Ömrün günün kıymetini kadını bile, bile bu yerlerde kalır. Bak bak bak. Ay ne de bu yerlerin lalası. <laughs> ben geçsem de köngün burada kalası. <laughs> Sevsem beni yani bir zalimin balası. Öyle böyle bu yerlerde kalır. <laughs> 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 Allah zahmet etsin. Allah zahmet etsin. Allah zahmet etsin. Allah zahmet <laughs> etsin. <laughs> o da etsin. Allah zahmet etsin. Allah O da Allah ha, zahmet şeyle bırak. Ya koşmazsan bu cadiye serser şey. Ne şey manda. de